Galatasaray'ın dünyaca ünlü forveti Victor Osimhen'e benzerliğiyle ön plana çıkan Anadolu Üniversitesi öğrencisi Youssouf Adamou çevresinden güzel tepkiler alıyor. Eskişehir'de bulunan Batıkent Spor'da top koşturan Yusuf çevresindeki fotoğraf çekinme isteklerini ise kırmıyor. Victor gel.
Kamerunluyum. Müslüman bir ailenin çocuğuyum ben. Anadolu Üniversitesi'nde okuyordum. Bu sene bitirdim. İşletmeyi bitirdim. 4 yıllık örgün öğretim. Şu an Batıkent Spor'da oynuyorum. Birinci amatörde. 6 numara kanat oynuyorum. Orta saha kanat oynuyorum. Beni daha çok Osimhen'e benzetiyorlar. Osimhen de bence de çok çok benziyoruz. Tarzı biraz benim gibi oynuyor ama o biraz daha golcü. Ben de biraz daha oyun kurulumundan böyle arkada daha çok böyle derler ya mesela Çanakkale geçilmez diye. O kaleye sağlam alayım ki gol gelmesin. Vereyim ön tarafta. Batıkent'te zaten bir sürü forvetimiz var. Süleyman abi var, çok iyi. Ona atıyoruz. Yasin Birgül var kanatta. Direkt gol. Yani ben alıyorum, veriyorum, gol atıyorlar. Ama Osimhen beni taklit etmeye çalışıyor ama o golcü.
Saçını Osimhen'den dolayı mı sarıya boyattın?
Yok, ben zaten boyatıyordum böyle.
Saçını.
Evet, boyatıyordum ama anam pek hoş görmüyordu. Sonra dedim ki bu benim tarzım olsun. Sonra baktım, aa, geçen sene Osimhen geldi. Aa, Osimhen'in saçı demeye başladılar. Aa, hayır, bu benim saç telim dedim. Osimhen benim yani. <laughs> Maskeyi geçen sene arkadaşlarım aldı. Geçen tramvayda şapka takmak zorunda kaldım.
Neden?
Çünkü çocuklar geliyordu. Evet. Çok hoşuma gidiyor. Böyle ilgi iyi, güzel, insanın hoşuna gidiyor ama bir yerden sonra da acelen oluyor. Bir yere gitmen gerekiyor. Bir şey yapman gerekiyor. Ama çocuklar sürekli abi Osim, abi Osim gel fotoğraf çekeyim, Osim gel fotoğraf çekeyim. Yusuf'um diyor. Tamam abi sen SS'li Osim'sin diyorlar. İşte o kadar. Şu anlık daha kariyerimin başındayım. Daha amatöre top koşturuyorum çünkü biliyorsunuz yani süper amatör bal ligi ve 3. ve 2. liglerde yabancı oynayamıyor. Bu yüzden ben de o süre zarfında bir şeyler yapıp vatandaşlığı alıp kimliğini halledip ben de o liglere kendimi atmak istiyorum, kendimi göstermek istiyorum. Çünkü ben amatöre fazlayım. Bu kadar iddialıyım. Buradan da tüm üst ligdeki takımlara sesleniyorum. Yani alın görün, deneyin. Orta sahanın Osimhen'in, o forvet Osimhen, ben orta saha Osimhen. Bugün onunla yan yana çok gelmek isterim. İlla denk geleceğiz, ben buna inanıyorum. Bugün bir gün denk geleceğiz. Ya İstanbul'da ya Eskişehir'de ama bu sınırlar çerçevesinde, bu Anadolu'da ben de Osimhen bir daha denk, yani illa denk geleceğiz bir şekilde. Kamerunluyum, o da Nijeryalı.
Komşu.
Kültür, aynen komşu. Yan kabile diyelim yani.
Bana bak.